Bugün on dokuz Şubat iki bin on dört tarihi Paşalı Köyü'ndeyim. Tapan Paşalı Köyü. Tapan denen coğrafyanın, vadinin orta yerinde en büyük köy Paşalı. Ee, bu köyde Sayın Akoluk Köyü Muhtarı Mehmet Ali Bey de yanımda. Hemen Mehmet Ali Bey'in kökten akrabası olan bir beyefendi daha var. Merhaba.
Merhaba.
Adın soyadın?
Yusuf Başer.
Yusuf Bey, doğum tarihi kaç?
bin dokuz yüz elli sekiz.
Evet, babayın adı?
Mehmet.
Doğum, doğum tarihi kaç?
bin dokuz yüz yirmi altı.
Mehmet'in babası kim?
Hasan.
Doğum tarihi.
Onun doğum tarihini tam bilemiyorum.
Hasan'ın babası kim?
Ee, Mulla Mehmet.
Öyle mi? Mulla Mehmet.
Evet.
Onun doğum tarihi belli mi?
Yok, belli değil. O Yemen'de kalmış zaten. Öyle mezarı da yok onun.
Mulla Mehmet'in. Peki Mulla Mehmet'in babası kim?
Onu hatırlayamıyorum. Yazılıydı ama onları bulamadım.
Bulamadım. Tamam. Şimdi sizler kahyalardan mısınız?
Biz kâlar. Kâlar.
Kâlar, kâlar,
Yani lider o zamanki eski zamana göre o topluluğun lideri demektir yani. Kâlar.
kâlar, kahya, kahya.
Kâlar yani.
Sizin bu aile geçmiş tarihe baktığımız zaman Anadolu'ya ne zaman nasıl gelmiş, Adana'ya, bu mıntıkaya nasıl gelmiş onu bir anlatın.
Şimdi Alparslan'ın e, Malazgirt Savaşı'nda bizim dedelerimiz sağ kolunda Alparslan'ın savaşmış. E, herhalde çok kalabalık oldukları için e, bir fersak demişler bize. Yani otuz bin kişiye çıkmış bizim dedelerimizin toplamı. Bunlar o savaşı kazandıktan sonra e, Konya Karaman. Eskiden tabii Konya değil de Karaman ayrı bir vilayetmiş.